Gel.
Efendim, Genelkurmay karargahından Bakanlık sadaretimize bir rica ulaştı.
Nedir?
Efendim, buyuruyorlar ki cephedeki askerlerimiz yıllardır o cepheden bu cepheye koşmaktadır. Henüz cepheye gelmeden evlenmiş olan baba, evladıyla sırt sırta mücadele ediyor. Haliyle neferimizin zihni dolmuş, gönlü yorulmuş. Bu neferatı tekrar aşka geçirmek için çeşitli tedbirlerin alınması gerekiyor. Bu konuda Maarif Teşkilatı'nın gerekli çalışmayı yapıp acilen sonuca geçmesi gereken ve zor durumda olan milletimizin öncelikle ihtiyacıdır diyorlar.
Arkadaşlar, cümlemizin malumudur ki biz gençliğimizden beri sulh yüzü görmedik. Evlatlarımız top sesiyle doğdu. Şarapnel parçalarıyla oynadı. Mermi, mermi üzerinde okumayı söktü. Süngüyle arkadaş oldu, toprakla evlendi.
Pek doğru söylersiniz Sayın Bakanım. İnsanımız bu savaş illetinden bıkıp usanmıştır.
Bu halkı ayağa kaldırmak için tedbirler bulmalıyız. Arkadaşlar, neler yapabiliriz? Öyle bir şey yapalım ki insanımızın hissiyatını göklere çıkarsın. Yanmaktan yorulmuş tandır gibi yüreklere bir can olsun. Bu öyle bir şey olmalı ki ecdadı Asya çöllerinden Anadolu'ya getiren Osmanlı'yı Viyana'ya sürükleyen bir nefes olmalı.
Güzel. Dediğiniz ancak bir şiir ile, bir destan ile olur. Hem de bu öyle bir destan olmalı ki duyan cümle asker düşmanının göğsünde patlamalı.
Bunun için bir yarışma tertip edelim.
Nasıl bir yarışma olmalı?
Bütün ülkeye ilan edelim. Milletimizin tarihini, ilmini, geçmişimizi yansıtacak, yorgun milletimize bir ufuk açacak yarışma olmalı.
Vilayetlere bir yazı gönderelim. Gazetelere de ilan verelim. Hatta bir ödül bile koyabiliriz.
Milli bir dava için ödül koymak ayıp olmaz mı?
Olmaz efendim. Böyle bir mas- maksat için ne kadar ödül koysak azdır. Ben beş yüz lira öneriyorum.
Aman efendim, beş yüz lira da ne demek? Bir memurun maaşı yedi buçuk lira. on lira geliri olan zengin sayılır. Bu israftır, büyük vebaldir.
Efendiler, kararım katidir. Bu maaş için, için beş yüz değil, beş bin versek yine az. Ama bütçemizin durumu malum.
Kim bu saatte acaba? Oo Ferit kardeşim, selamünaleyküm. Hoş geldin meclisimize. Şükür seni getirene.
Hoş bulduk hoş bulmasına karşın hiç de hoş gelmedim açıkçası.
Neden böyle dersin? Birini mi incittim? Kötü bir söz mü söyledim?
Yok öyle değil. Sende olan bir nimeti bizden, daha da önemlisi milletinden saklıyorsun.
Sen bana bunu nasıl yakıştırırsın? Bu vatan hainliğidir. Bu hıyanettir. Sence benim gibi biri bunu yapabilir mi?
Madem öyle her milletin İstiklal Marşı yarışması olduğunu hem de katılmasın. Bu milletin hayatını, hayalini, hissiyatını senden başka yansıtacak var mıdır şu memlekette? Hiç de o ele kaçma. Sen de bilirsin ki bundan başkası sana kamil değildir.
Ben de bilirim öyle olduğunu ama. Şu ödül illeti yok mudur şu ödül illeti? Ben arkamdan ödül için yarıştı dedirtmem. Hele milletim için olan bir şeyde hangi insan menfaatini düşünebilir? Hangi insan menfaatini düşünebilir?
Bunlar, bunlar komutla çalışıyorlar. Açın. Bak ben yapamıyorum.
Şu memlekette bir tane de olsa adam akıllı şair yok mudur?
Efendim hala bir şiir gelmedi mi? Onlarca mektup aldık halbuki.
Aldık almasına da şiir çok, şair yok. Şöyle eline kalemi aldığında gelmişi geleceği yazacak. Yazdığı, gö gelmişi geleceği yazacak. Yazdığını yaşatacak. Bir şair bir edip yok mudur şu memlekette?
Efendim vardır aslında.
Var mı dediniz? Hemen bulmalıyız.
Bizim Mehmet Akif yok mudur bizim Mehmet Akif? Hani milli mücadele için Anadolu'yu karış karış dolaşan, halkı cepheye çağıran, sesiyle insanları cezbeden Mehmet Akif. Burdur milletvekili Mehmet Akif.
Akif vardır. Var olmaya lakin o yazmaz. Yazmam diyor.
Niye ki kardeşim? O bu milletten değil midir?
Ne demek efendim? O senden, benden daha Türk, daha Türkçüdür. Hem de sağlam imanlı bir Müslümandır.
O halde neden yazmaz?
Ben konuştum kendisiyle.
Ee,
Ee,
Akif eline kalem alan herkesin kendi yazdıklarına karşı bir yarışa gidip kendi davasını güdülmesini sanılmasını istemez. Bu bir.
ikincisi neymiş?
İkincisi ben ödül için yazmam diyor. Ödül işini halletmemiz lazım.
ben böyle büyük bir insan görmedim. Muhakkak ona yazdırmak lazım.
Aslında ben bu iş nasıl halledilir biliyorum. Bu çok zor bir iş değildir. Ben ona bir mektup yazmalıyım. Böylelikle ödülü de Yetim Çocuklar Vakfı'na veririz ve o da bu işi kabul eder.
Siz mektubu yazmaya başlayın efendim. Ben de size söz veriyorum. O benim sözümü kırmaz.
Bu adam beni Ankara'nın bu soğuğunda neden çağırdıysa? Kapı da açık, kızmaz herhalde. Selamun aleyküm. Sen ne yazıyorsun öyle?
Karışma şimdi, çok önemli.
Neymiş önemli olan?
Önemli dedim işte.
Ee, o kadar önemliyse bu Ankara'nın soğuğunda beni neden çağırdı?
Bari montun üstüne alaydın be. Bu soğukta çıkılır mı dışarı?
Hanım dedi doğru ya. Ankara soğukmuş. Maazallah bizim çocuk da hasta olurmuş. Ne eylesin bizim fukara ceket? Olur anca birbirimize refakat. Hakikaten ya. Sen ne yazıyorsun öyle?
İstiklal Marşı'nı sen yazmayınca iş bize düştü.
Onca şiir beğenilmemiş peki?
yedi yüz yirmi dört tane şiir gelmiş ama hiçbiri beğenilmemiş. Bunu biz yazacağız.
Yazarız yazmasını ama sen şartları biliyorsun.
Şart mart yok. Sen yaz, her şey iptal edilecek.
Etmezler. Hem şu duvarları görmüyor musun? İlanlar bile verildi.
Bakanla konuştuk biz. Sen yaz, her şey iptal edilecek. Hatta kazanırsan ödül de senin adına Yetim Çocuklar Vakfı'na devredilecek. Buyur bak, gelen mektup da burada, oku.
Pek aziz ve muhterem efendim, İstiklal Marşı için açılan müsabakaya iştirak buyurmamaklarındaki sebebin izalesi için pek çok tedbirler vardır. Zat-ı üstadanelerin matlubu şiiri vücuda getirmeleri, maksadın husulü için son çare olarak kalmıştır. Asıl endişenizin icap ettiği ne varsa hepsini yaparız. Memleketi bu müessir telkin ve teçhit vasıtalarından mahrum bırakmamanızı rica ve bu vesileyle en derin hürmet ve muhabbeti arz ve tekrar eylerim.
Gerçekten söz mü verdin?
Vallahi söz verdim.
Başlamanın zamanı geldi. Korkma! Sönmez bu şafaklarda yüzen asla.
Sürümleden yıldızımın üstünde tüten ben olacak. O benim milletimin yıldızıdır. Parlayacak. O benimdir. O benim milletimindir ancak.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
İşte oldu.